Herhalde %50 gidecek telefonumuza ama. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün 13-14 Mayıs tarihlerinde devam eden Yeşilay Fest programının ikinci gününü. Burada Mucur Meslek Yüksekokulu'ndaki grafik tasarım bölümünde hocalarımız ve öğrenci arkadaşlarımızın tasarladıkları sergimizin açılışını yaptık. Öğleden sonra da Kırşehir'de bulunan tüm kurumlardan ilgili arkadaşlarımızı davet ettik. Kırşehir'in bir yıllık bağımlılıkla ilgili eylem planını ortaya çıkarmaya çalışacağız. Yeşilay'ın görünür hale gelmesi, Yeşilay'ın farkındalık çalışmalarını arttırmak için çalışmalarımızın bir ürünü bunlar. İstiyoruz ki Yeşilay daha çok tanınsın ve bu sayede kimse bağımlı olmasın. Bağımlı olanlar da bu bağımlılıktan bir an önce kurtulsun. Kırşehir'de biz Yeşilay Danışma Merkezi olarak da çalışmalarımız devam ediyor. Orada da hizmet veriyoruz. 115 numaramız bizim. 115 numarası üzerinden hangi bağımlılık türü olursa olsun hizmet veriyoruz. Bu konuda da desteklerimiz hep Kırşehir halkımızın yanında diye bitirmiş olalım.
Muharrem Bey, malum günümüz artık dijital çağ ve özellikle küçük yaşta yetişkinler
Tabii ki artık 5. bağımlılık türümüz maalesef ekran bağımlılığı ya da teknoloji bağımlılığı ya da teknolojinin kötüye kullanılması şeklinde nitelendirilebiliyor. Artık çocuk yaştan itibaren teknoloji bağımlılığında maalesef vakalarla karşılaşıyoruz. Bu konuda da ailelerin daha duyarlı olması gerekiyor. Biz eğer profesyonel destek isterlerse ailelere de bu konuda destekler veriyoruz. Az önce söylediğim gibi Yeşilay Danışma Merkezimiz bu konuda destek veriyor. Bize başvurduğunuz sürece 115 numaramız, başvurduğunuz sürece destek veriyoruz.
Ben bu çalışmamızı Yeşilay'la birlikte ortaklaşa yaptım. Afişimin amacı kumar bağımlılığı. Çizimleri kendimiz yaptık, minimalist çalıştık. Burada anlatmak istediğim şey ilk başta kumarla eğlene eğlene zarları atıyorsunuz, eğleniyorsunuz. Ama bir müddet sonra artık boşluğa düşüyorsunuz ve her şeyinizi kaybediyorsunuz. Tipografi kullanmadım çünkü görsel her şeyi anlatıyordu. Renklerini siyah beyaz tercih ettim ki daha net, daha canlı olsun diye, daha ne demek istediğimi anlatabileyim diye. Çalışmamın son hali bu şekilde oldu.
Biz aslında Yeşilay ile çalıştık. Bu çalışmamda kumar bağımlılığını anlatıyorum. Renklerde siyah, beyaz ve kırmızının uyumunu anlattım. Kumara bağımlı olup da hayatımızın elimden kaymasını anlattım ben bu çalışmamda. Bu şekilde bence kimse bağımlı olmaz diye düşünüyorum.